Yemek Evi nokta T V'den merhaba, ben İrem Ergüleç. Bugün sizler için ton balıklı salata yapacağım. Ton balıklı salatamız için malzemelerimiz sıvı yağ, ton balığı, mısır, marul, maydanoz, domates, yeşil soğan ve limon. Salatamızı yapmak için öncelikle domatesimizi doğruyoruz. Çok dağıttım. Domateslerimizi doğradık. Doğradığımız domateslerimizi salata tabağımıza koyuyoruz. Şimdi yeşil soğanlarımızı alıyoruz. Yeşil soğanlarımızı da. Sebzelerimizi yıkarken özellikle marulların ve soğanların, yeşil soğanların arasında yani toprak, pislik gibi şeyler kalabiliyor. Bu tür şeylerden arındırmak için yıkarken özellikle özen göstermeliyiz. Yeşil soğanlarımızı da doğradık. Yine tabağımıza koyuyoruz. Şimdi marullarımızı da. Özellikle sağlıklı beslenmemize çok dikkat etmeliyiz. Ben de mesela fast food'u çok seviyorum ama genelde ayda bir, haftada bir, yani her gün her gün yemek hem vücudumuza hem de sağlığımız için çok zararlı. Bu nedenle biraz daha azaltmaya özen göstermeliyiz. Marullarımızı da, ton balığımızı alalım. Biraz da İsteğimize bağlı. Fazla isteyebiliriz, az isteyebiliriz. Ton balığımızı koyuyoruz. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi ton balıklarımızı da koyduktan sonra mısırlarımızı salatamıza ilave ediyoruz. Mısır ton balığıyla gerçekten salatada güzel gidiyor. İsteğimize bağlı olarak koyabiliriz. Mısırlarımızı da koyduk. Limonumuzu sıkalım. Sıktık. Salatamıza ilave ettik. Şimdi de sıvı yağımızı çok fazla abartmadan İlave ettik. Limonumuzu da ilave ettikten sonra şimdi tuzumuzu da koyuyoruz. Maydanozumuzu da şöyle. Şimdi hem tuz hem limon hem de yağımızın dağılması için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem yapımı pratik hem de besin değeri yüksek bir salata hazırladık. Yapımı çok kolay. Ayrıca lezzetli. Evet arkadaşlar, yemek evi nokta T V için yaptığımız ton balıklı salatamız yemeğe hazır. Afiyet olsun.